Merhabalar arkadaşlar, ben Mor Vizörlü Adam. Bugünkü vlogumuzda başlangıç motoru ve başlangıç motorundan sonra, ilk motordan sonra nasıl CC yükselteceğimiz hakkında biraz konuşmak istedim. O yüzden bu vlogu çekiyorum. Çünkü birçok soru geliyor. Zaten başlangıç motoru diye video çekmiştim fakat tekrar çekme gereği duydum bir hatırlatmak için. Bu sefer farklı yönlerden inceleyeceğiz. Başlangıç motorlarından sonra ne motorlar nasıl CC yükseltebiliriz? Onu söyleyeceğim. Onu anlatmaya çalışacağım. Umarım sohbetimden memnun kalırsınız. Şimdi başlangıç motor olarak ben her zaman eğer dengeyi bilmiyorsanız scooter'dan başlayın. Scooter önemli çünkü denge konusu da önemli. Bu sefer vites, hem vitesi kullanıp hem de scooter, yani arasında çok fark var. İlk olarak bir scooter alın dengeniz yoksa, denge bilmiyorsanız, bisiklet falan sürmediyseniz bir scooter alın. İlk önce bir denge işini halledin. Ondan sonra yapacağınız diğer adım bir vitesli motor alın. Genelde ben hangi motor öneriyorum? Honda CBR 125. Honda CBR 125'i alın, hem şekil gözükür, hem spor gözükür, hem de memnun kalırsınız, emin olun. Çünkü motor hakikaten sağlam bir motor. Honda güzel motorlar yapıyor zaten, biliyorsunuz. Honda'nın genel özelliği, genel karakteri sağlamlığı. Şimdi bir Yamaha kadar atik olmayabilir. Hatta sınıfının en düşük gücü olan motosikletlerini üretebilir. Fakat sağlamlık açısından en sağlamlı olduğuna kefilim. O yüzden başlangıç motoru olarak eğer dengeniz yoksa scooter alıyorsunuz. Eğer biliyorsunuz bisiklet sürmeyi, yani gidip bir tane CBR 125 alın. Ha diyorsanız aldınız motorunuzu, gittiniz bayiden aldınız, kullanıyorsunuz veya ikinci el aldınız, kullanıyorsunuz. En az motor üzerinde bir 20-25 bin kilometre arası geçirin. Çünkü o zaman o motora alışıyorsunuz. Zamanla size yetmeyecek. Ondan sonraki adımınız CBR 250 olsun. Honda CBR 250. Bu sefer bu artık motorla yavaş yavaş ufak ufak oynamaya başlayacaksınız. Nasıl oynamak derken kontrayı montrayı cartı curtu hakikaten güzel alışmış olacaksınız. Çünkü zaten CBR 125 üzerinde alışmışsınız. Tek farkı biraz daha atik olması. Yani nasıl diyeyim size? CBR 125'e atıyorum, yokuşu atıyorum. 30 kilometreyle çıkıyorsanız rahat bir şekilde, onda bu sefer 60 kilometre falan o tarz iki katına çıkmış olacak. Çünkü güç daha fazla CBR 250'de. Tam beygir oranlarını bilmiyorum. İnternetten açıp bakarsınız.
İnternetten açıp bakarsınız. Arasındaki farkı görürsünüz zaten. Güzel de gidiyor CBR 250. Baktınız hani onunla da bindiniz, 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 bindiniz. Bir 20-25 bin kilometre ona da yaptınız. Ondan sonra alacağınız motor bana kalırsa ara motor almayın bir kere kesinlikle. CBR 500 500 hiç onunla uğraşmayın çünkü satamazsınız, elinizde patlar kalır. Onun yerine 4 silindirli, bu sefer yarış motoru değil, nasıl diyeyim size, ne olabilir mesela CBR 650F olabilir, güzel motor, ya da CBF 600 olabilir. Bu tarz motorlara yönelin. Çünkü yarış motoru bu sefer acayip beygir oranı acayip artıyor. Kontrol olanı daha da zorlaşıyor. Bu nedenden dolayı bir naked tarzı motosiklet ile 4 silindire geçebilirsiniz. Naked'la geçtiniz. Onu da bir 20 bin 30 bin kullandınız. Ya tamam dediniz, ben alıştım artık. Ben artık daha sportif bir tarzda motor istiyorum dersiniz. O zaman gelin abi CBR 600 RR. Hem ucuz parçaları. Gerçi zamlardan sonra bütün motorlar pahalandı da yine diğerlerine nazaran daha ucuz. Yedek parçası daha kolay bulunuyor. Yeni kasa çıkartmadılar zaten. CBR 600 RR iyidir abicim yarış motoru olarak. Ya ben nasıl başladım? İlk önce Asya Shark 150T denge yoktu. Dengeyi biraz çözdüm. Ondan sonra gittim CBR 125 aldım. 2005 model. Ondan sonra gittim. Onu da kullandım 20 bin 30 bin. CBR 250 aldım. Tek bir hatam, direkt ondan sonra GSX-R 600 aldım, kullandım. Şimdi GSX-R 600'de nasıl zorluklar yaşadım? Motor çok fazla beygir arttığı için başta bir zorluk yaşadım. Zorlanıyorsunuz. Ufak tefek kazalar atlatıyorsunuz malum. Ama ondan sonra bir zaman geçtikten sonra alışıyorsunuz. Ne zarar görerek ya da hani bilmiyorum, şansa bağlı biraz da, hani yeteneğinize de bağlı. Sonra gittim R6 aldım. R6 fenaydı. R6 diğer motorlara göre daha farklı bir güç olarak. 600 lira mesela içinden geçer. Çünkü beygiri de çok yüksek. Yani çıldırıyor. Egzaf var onda zaten. Motorun içinde bir böyle havayı tutan, o gazı tutan bir kapakçık var. 8000 devirden sonra o kapak açılıyor ve kendi içindeki gücü serbest bırakıyor. Motor fena. O motor ciddi bir motor mesela. Normal bir CBR 600 RR'dan sonra ona geçebilirsiniz. Benden size tavsiye. Ondan sonracığıma 600 RR da kullandınız. R6 aldınız diyelim. R6'yı da kullandınız. Gittiniz ondan sonra daha büyük bir şey istiyorsunuz. Ama benim size tavsiyem o motorlarla bir 30.000 yapın. Çünkü hani anca alışıyorsunuz. Mesela ben 3500 aldım. Şu anda bakalım 9921 kilometrede. 4 ay oldu daha alalı. İyi kilometre yapmışım. Yavaş yavaş alışmaya başladım ben buna.
Bu şekilde yavaş yavaş yükseltebilirsiniz. En son alacağınız zaten CBR 1000 RR. Ondan sonra daha artık keyfe göre motor değiştirebilirsiniz. Nasıl diyeyim size? Ben mesela CBR 1000 RR kullanıyorum. Belki sonra Suzuki GSX-R 1000 alacağım. Belki sonra Allah izin verirse S1000 RR alacağım. Hani böyle böyle ben de artık binlikler arasında oynayacağım. Vallahi ben yaşlanana kadar, 55 yaşına gelene kadar, Allah'ın izniyle 55-60 yaşına gelene kadar ben bir racing kullanırım. Ondan sonra kayacağım motor tipi enduro olur. Veya sport touring olur. Belki giderim bir tane Hayabusa alırım. Ondan sonra inşallah Allah izin verirse tabii o yaşlara görebilirsek. Ondan sonra gider Ducati Multistrada alabilirim. O da güzel motor. Ducati Diavel alabilirim. Daha rahat bir motor. Yani böyle oynayabilirim, anladınız mı? Keyfe keder değiştirebiliriz. Bugün neredeyiz? Karibi Kafe'deydik. Caddebostan'da. Şimdi bizim iki arkadaşım var. Bilal'le Fatih. Takılıyoruz, geziyoruz. Biraz sahil turu yapalım dedik. Öyle kafa dinliyoruz. Öyle bir sohbet muhabbet edelim dedik sizinle de. Sizinle de video vlog paylaşalım dedik arkadaşlar. Bu şekilde motor sınıflarınızı atlatabilirsiniz. En sağlam motor Suzuki ve Honda'dır. Yamaha daha narindir. En performanslı motorlar Kawasaki, Yamaha ve Suzuki'dir. Bu da aklınızın köşesinde dursun. Hep en son Honda gelir ama sağlamlıkta bana kalırsa en iyisi Honda. Honda'ya bir şey olmaz. O sürüş pozisyonu bakımından genellikle Honda Süper Sportlar daha rahattır diğerlerine nazaran. R6'da ikiye katlanırsın, Honda 1000 RR'da rahat rahat kullanırsın. Ben şu anda rahat rahat kullanıyorum Allah'ın izniyle. Öyle arkadaşlar, sizinle bunu paylaşayım dedim çünkü çok soru geliyor. Unutmayın, başlangıç motor olarak CBR 125. Eğer denge yoksa scooter. Scooter'ı da pahalı almayın. Sonra kaza yaparsanız cebiniz yanar. Para var diyorsanız alın iyi bir scooter, ama para yok, ben öğrenciyim kardeş diyorsan gidin o zaman uygun yollu. Gerekirse Çin motoru alın. Yapacak bir şey yok. İkinci el alın onu. Zaten fazla kullanmazsınız. Benim gibi. Gidin abi, onunla bir dengeyi çözün. Ondan sonra geçersiniz zaten yüksek motor, yüksek CC'ye. Önemli olan o CC'nin hakkını verebilmek, düzgün kullanabilmek. Bunu unutmayın. Hava için almayın o motorları. Sonra hava diye dersiniz, kaza yaparsınız, canınız yanar, sıkıntı olur. Yapmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İki tekerinize düz bassın.